Merhaba sevgili seyirciler. Ben muhabiriniz Muhabir ve kamerayla beni neden takip ettiğini bilmediğim bir adamla bir... Sana kameraman diyebilir miyim? Kameramanımızla birlikte bugün Eskişehir'in nabzının popçik popçik atmadığı sessiz bir sokaktayız. Ama bu sessizliğe rağmen ABD'nin bu yılki %3.3 büyümesi hakkında halk ne düşünüyor? Şurada biri var. Gel koş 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 koş. Bu arada bir şey diyeceğim. Ben seni geçen gün Swinger Party... Efendim merhabalar.
Merhaba.
İsminiz nedir acaba?
Müzeyir benim adım.
Müzeyir Bey, ABD bu yıl %3.3 ekonomik büyüme kazandı. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yatırımınızı nereye yapıyorsunuz?
Yani yatırımımı kartonun altına yapıyorum.
Altına yapıyorsunuz ve kartonuza mı saklıyorsunuz yani?
Hayır ya öyle bir şey demek istemedim. Yani görmüyor musun? Hayır, böyle nasıl?
Zaten ekonomi çok kötü. Kimdi bu devirde altın alsın? ABD bizi kıskanıyor dedi.
Öyle bir şey demedim. ABD ile alakalı bir şey de demedim. Ben hani kendimle alakalı bir şey.
Peki Müzeyir Bey, elinizde şaraplar, yanınızda kitaplar. Nerede kadınlar? Bu hayattan keyif alıyor musunuz?
Evet, şarap isterseniz. Kadınlarla pek bir ilişkim yok ya ve bu hayattan aldığım keyif hani nitelikle ölçülecek bir şey. Nicelikle değil yani. Kendin değer vermelisin bunlara.
Hayattan kim keyif alsın? Zaten cepte mangır yok. Kadın bizi nasıl bulsun dedi.
Şimdi <laughs> galiba sen benim dediklerimi hiç hani ya bir kulağından giriyor bir kulağından çıkıyor ya da beni hiç dinlemiyorsun ya da bir yerinden giriyor ve hiç çıkmıyor. Hani şimdi benim burada...
Müzeyir Bey, Müzeyir Bey lütfen. Bakın sizin eviniz olmayabilir de bizim evimiz var. Lütfen biz burada ekmek parası için çalışıyoruz. Lütfen sinirlenmeyin. Sorumuzu soralım ve gidelim. Siz yine burada evsiz evsiz oturmaya devam edebilirsiniz. Peki Müzeyir Bey, sizi gayet iyi anlıyorum. Yalnızlık nasıl geçiyor? Yalnız olmaktan memnun musunuz acaba?
Yalnızlık şimdi yalnızlık şey subjektif ve objektif olarak değerlendirmeli en neticede. Hani ben insan evet ilk etapta korkuyor yalnızlıktan ama hayat sana yalnızken bile yalnız hissetmemeyi öğretebiliyor.
ABD'nin son faiz kararlarını... Beyefendi ama bir saniye, burada ben sunum yapıyorum. Lütfen böyle yapmayın yani.
Hayır, yani söylediklerime eğer ABD ile alakalı bir şey söylemedim.
Bakın iki oldu. Beyefendi, hayır beyefendi.
Oğlum sen benim söylediklerimi abartacak mısın?
Bakın Müzeyir Bey, Müzeyir Bey ama Müzeyir Bey, hadsiz, deyus, deyus, yürü.
Siktir lan!
Evet sayın seyirciler, gördüğünüz gibi Eskişehir'de sokağın nabzını popçik popçik tutmaya devam ederken yine de biz her şeye rağmen burada, bu şekilde bu sokağın nabzını tutmaya devam edeceğiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.